Şekle göre ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan otobüsün şoförlerinden her biri yirmi saat süren yolculuk süresince toplam olarak en fazla kaç saat bu aracı sürebilir? A. altı B, yedi C, sekiz D, dokuz. Bu sorunun doğru cevabını belirlemek için Türkiye'deki trafik mevzuatına başvuralım. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre ticari amaçlı yolcu taşımacılığı yapan şoförlerin araç kullanma süreleri şu şekilde düzenlenmiştir. Bir şoförün dinlenmeden kullanabileceği araç süresi dört buçuk saattir. Günlük toplam araç kullanma süresi ise en fazla dokuz saat olabilir. Yolculuk süresince her dört buçuk saatte bir en az kırk beş dakika dinlenme zorunludur. Soruda belirtilen yirmi saatlik yolculuk süresi boyunca bir şoför toplamda en fazla dokuz saat araç kullanabilir. Doğru cevap D dokuz. Çok kısa bir tanıtım yapacağım. Sonra sorularımıza devam edeceğiz. Gold Ehliyet uygulamamız şimdi Google Play'da videonun altında linki ya da Google Play'a Gold Ehliyet yazarak indirebilirsiniz. Uygulamada çıkması tüm muhtemel soruları içerisine ekledik. Evet, şimdi sorularımıza devam edelim. Hangisi trafik kaza oranını etkileyen etmenlerden biri değildir? A. Aracın yük durumu. B. Kural ihlalleri. C. Araç bakımları. D. Aracın beygir gücü trafik kazalarını etkileyen faktörler arasında aracın yük durumu, kural ihlalleri ve araç bakımları yer alır. Ancak aracın beygir gücü doğrudan trafik kazası oranlarını etkileyen bir faktör değildir. Doğru cevap D. Aracın beygir gücü. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. C. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. D. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Verilen seçeneklerden doğru olanları inceleyelim. A. Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. Bu bilgi doğrudur. Atar damarlar oksijenli kanı akciğer atar damarı hariç kalpten dokulara taşır. B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Bu bilgi yanlıştır. Toplar damarlar dokulardan kalbe kan taşır. Akciğer toplar damarı hariç genellikle oksijensiz kan taşır. C. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. Bu bilgi doğrudur. Kılcal damarlardaki kan basıncı atar damarlardakine göre daha düşüktür.
D. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Bu bilgi de doğrudur. Atar damarlarda kan basıncı toplar damarlara göre daha yüksektir. Doğru cevap B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. B sınıfı SürücüBelgesi olan sürücü aşağıdakilerden hangisini sürebilir? A. Otobüs, B. Kamyon, C. Motosiklet, D. Lastik tekerlekli traktör. B sınıfı SürücüBelgesi ile kullanılabilecek araçlar. Otomobil, kamyonet, lastik tekerlekli traktör. B sınıfı SürücüBelgesi ile aşağıdaki araçlar kullanılamaz. Otobüs, D sınıfı SürücüBelgesi gereklidir. Kamyon, C sınıfı SürücüBelgesi gereklidir. Motosiklet, A, A bir veya A iki sınıfı SürücüBelgesi gereklidir. Doğru cevap D. Lastik tekerlekli traktör. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insan ortalama olarak dakikada yüz yirmi defa nefes alıp verir. A. five to ten, B. twelve to twenty, C. twenty-five to dakikada ortalama olarak on iki ile yirmi defa nefes alıp verir. Bu değer bireyin sağlık durumu, yaş ve fiziksel kondisyonuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Doğru cevap B. on iki, yirmi. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi motora ilk hareketi verir? A. Konjektör, B. Marş motoru, C. Alternatör, D. Şarj dinamosu. Motora ilk hareketi veren parça marş motorudur. Marş motoru, motorun çalışması için gereken ilk dönüş hareketini sağlar ve bu işlem sırasında aküden enerji alır. Doğru cevap B. Marş motoru. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde bir numaralı aracın sürücüsü geçme yasağına uymamıştır? Doğru cevap D. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aksine bir işaret yoksa aşağıdakilerden hangisinin yerleşim yeri içindeki azami hızı elli kilometre saat olmalıdır? Doğru cevap C. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bakımı yapılmamış araçlarda yakıt sarfiyatı artacağı gibi aracın egzozundan da daha fazla kirletici gaz çıkar. Bu durum öncelikle aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Radyasyon, B. Hava kirliliği, C. Su kirliliği, D. Toprak kirliliği. Bakımı yapılmamış araçlardan çıkan kirletici gazlar doğrudan atmosferi etkiler ve çevrede hava kirliliğine neden olur. Bu durum özellikle karbon monoksit, azot oksitler ve diğer zararlı gazların artışına yol açar. Doğru cevap B. Hava kirliliği. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gözlük veya lens kullanarak görme yeterliliğine sahip olan sürücüler için doğrudur? A. A.
Araç kullanırken gözlük veya lenslerini kullanmak zorundadırlar. B. Yalnızca şehir dışı yollarda gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. C. Yalnızca gece araç kullanırken gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. D. Bu tür adaylara SürücüBelgesi verilmez. Gözlük veya lens kullanarak görme yeterliliğine sahip olan sürücüler araç kullanırken gözlüklerini veya lenslerini takmak zorundadırlar. Bu, sürüş sırasında görme kabiliyetlerini korumak ve güvenliği sağlamak için bir zorunluluktur. Doğru cevap A. Araç kullanırken gözlük veya lenslerini kullanmak zorundadırlar. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.